Max Spor kanalına hoş geldiniz. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Galatasaray'ın iz bırakan forvetlerinden Mario Jardel, Türkiye gazetesine açıklamalar yaptı. Jardel kendisi gibi bir forvetin şu an üç yüz milyon euro edeceğini belirtti. İstanbul'u ikinci evi gibi hissettiğini belirten Jardel, Galatasaray'daki hatıralarını hiçbir zaman unutmayacağım. Keşke üç dört yıl daha kalsaydım. Benim için çok farklı senaryolar gelişebilirdi, dedi. Icardi'nin Galatasaray'da büyük işler yaptığını dile getiren Brezilyalı, biz kendi tarihimizi yazdık, o da öyle yapıyor. Biliyorum ki yaşadığım başarılar hiçbir zaman silinmeyecek. Süper Kupayı kazanmıştık. Büyük bir beklentiyle gelmiştim ve attığım gollerle karşılığını vermiştim. Futbol gelişti ve değişti. Eskisi gibi sabit ve çok gol atan santrfor kalmadı. Benim dönemimdeki gol ortalamalarına şu an rastlanmıyor, şeklinde konuştu. Futbolcu değerleri konusuna da değinen Jardel, şu an yirmi gol atan oyuncu yüz elli milyon euroya satılıyor. Jardel gibi isim olsa elli altmış gol atsa üç yüz milyon euro ederdi. Para çoğaldı ama kalite yükselmedi, ifadelerini kullandı. Galatasaray, Jardel'i iki bin iki bin bir sezonu başında on yedi nokta sıfır beş milyon euro karşılığında renklerine bağlamıştı. Sarı Kırmızılılarda bir sezon forma giyen Brezilyalı forvet Sporting'e altı nokta iki milyon euroya satılmıştı. Galatasaray formasıyla kırk üç maça çıkan Mario Jardel otuz dört gol, beş asistlik istatistik yakalamıştı. Cimbom ile ilgili önemli gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.